Hadi çocuklar, hazır fare aşağıdayken siz de oyalanmayın, okulunuza geç kalmayın. Ay keşke fare olmayaydı da yani şu problem beni mahvetti. Yavrularıma kahvaltı hazırlamak bu sabah için en büyük emelimdi. Olmadı, akşam yemeğine telafi ederiz bunu. Oldu mu yavrularım?
Ya evde olağanüstü hal uygulanıyor. Siz hala maddiyat peşindesiniz. Bırakın bunları ya. Bırakın ya. Ben Bruno kralı mıyım oğlum sürekli para ver para ver ya. Biraz paranın kıymetini bilin. Dünyanın parasını alıyorsunuz oğlum. Lütfen ya. Asgari ücret kaç para bilmiyor musunuz? Lütfen ya. Düzgün harcayın şunu ya. Babanız bunu bak bana bak, hareket yapma. Babanız bunu kazanana kadar kıça ayrılıyor akşama kadar. Bak ayaklarına bak. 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 Aha. Zebranın ayağına döndü varisten bak. Yemyeşil. Algılı zebra gibi aynı. Yeter ya.
Arda kuzu, Melodi kuzu, babanız haklı. Lütfen biraz daha saygı, biraz daha anlayış. Çok teşekkürler. Alabilir miyim canım?
Neyi?
<laughs> Şimdi bak.
Ne? Heh.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Hadi Allah zihin açıklığı versin yavrum.
Bak bak bak. Heh. Bok var bak bakın ha.
Ben çıkıyorum bir tanem.
Hemen arıyorsun değil mi sevgilim ev sahibini? Çünkü ona göre eşyaları ben paket yapmaya başlayacağım ya.
Tabii ki de bence sen gene de umutlarını fazla yeşertme. Bu devirde kim peşin aldığı kira parasını tak diye böyle çıkartıp veriyor?
Tak diye mi? Gökhan'cığım ama ağzını bozuyorsun.
Haklısın bir tanem, haklısın. Ben şu anda yani gerginlikten ne dediğimin farkında değilim herhalde. Kusura bakma.
Görüyor musun? Bak kuzular sonunda senin sinir sistemini de laçka bir hale getirdiler.
Laçka. Seval, lütfen bir tanem.
Affedersin. Affedersin. Affedersin hayatım. Affedersin.
Tamam bir tanem.
Geçecek.
Evet, evet.
Hadi biz kaçtık.
Eteğini aşağı indir, eteğini aşağı indir. Bu kıza iyi bir rot balans ayarı çekmek lazım ha. Şuralarını kapat ya, her yerin gözüküyor. Yürü, çık, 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 çık. Yeter ya. Bir onlar bir iş yeri bıktım ben ya. Mesaiye gidiyorum, müştakla uğraşıyorum. Herif her gün beni kapılarda gözlüyor ya. Zaten kafa vurmamak için zor tutuyorum kendimi. Yeter ya. Hadi eyvallah.
Erman ben ne olacağım?
Sen ne olacaksın? Normal olacaksın. Ne demek ne olacağım? Ne oldu?
Yani ben kaderimle baş başa bırakıp gidiyorsun öyle mi?
Ne demek kaderimle baş başa kadar? Kız sen ne yapıyorsun sabahtan akşama kadar evde? Ne yapıyorsun sen? Kız yorulan benim. Kız görmüyor musun ayaklarımı? Akşama kadar ben geziyorum ya. Dert bende. Motor su kaynattı artık. Yeter, yürüyemiyorum ya. Sen akşama kadar evinde bir iş yaptığın yok. Yemek yaptığın yok. Ev temizliği yaptığın yok. Akşama kadar burada öyle kanepenin üstünde organlarını yayıp uzanıyorsun yani. Ne yapıyorsun sen? Senin ne derdin var?
Erman, sen ne yapıyorsun ya sabah sabah?
Ne?
Bravo ya, sana tebrik koyuyorum Erman. Ne yapıyorsun, bu nasıl bir söylem biçemi ya? Erman, ben sana diyorum ki ben dana kadar bir fareyle bu evde ne yapacağım? O fare bana karşı saldırıya geçerse ne olacak?
Sen merak etme. Fare bir tek insanları ısırıyor. Rahat ol.
Ay sen ne yaptın şimdi, bana hakaret mi ettin? Yani sen insan değilsin, çok affedersin, hayvansın mı diyorsun?
Ne alakası var ya? Şimdi sen hayvansın mı dedim ya? Yani insan olmayan her şey hayvan mı oluyor? Sen ne demek istiyorsun ya?
Ne oluyor peki?
Ben ne bileyim yani, bunun hayaleti var. Yani ruhu var, ini var, üç harflisi var, uca ucubesi var. Nereden bileceksin ya? Her türlü şeyi var. Yani hayvan olmayıp da bu tür örnekler verebileceğimiz... Ya ne konuşturuyorsun sen beni? Allah'ını seversen ne konuşturuyorsun? Ne konuşturuyorsun? Hadi eyvallah, ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun ya?
Nereye gidiyorum? İşe gidiyorum. Kapıyı aç.
Oo, geç kaldım hayatım, ben çıkıyorum.
Gökhan'cığım ben de seninle bugün işe geleyim mi hayatım?
Nasıl bir tanem?
Masanın yanında otururum, hiç sesimi falan da çıkartmam. Öyle orada gazete, dergi, mecmua falan okurum.
Yapma bir tanem. 40 yılın başı bankadan izin almışsın. Bence yeni evinin de tatilinde keyfini çıkar, evde kal. Hadi görüşürüz.
Ama hayatım, ben sana kuzular diyorum, sen bana evin tadını çıkar diyorsun.
Aşkım bir tanem, sık biraz daha dişini. Bak pazartesi günü iznin bitip işbaşı yaptığında bunların hepsi geçecek, merak etme. Sen şimdi evdesin diye abiye kuzu seni taciz edebiliyor.
Ama pazartesiye daha 5 gün var.
Olsun aşkım benim. Sayılı gün çok çabuk geçer.
Peki sen 5 günde abiye kuzunun bu kapıyı kaç kez çalacağını sayabiliyor musun?
Aşkım bir tanem. Hadi rahatla biraz. Bak pazartesinden itibaren kurtuluyorsun bu durumdan. Abiye Hanım kapıya gelse bile seni bulamayacak. Bak dünden beri sesleri hiç çıkmadı. Kapımızı da çalmadılar. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Onlar da bizden sıkılmaya başladılar. Bundan sonra asla kapımızı çalmazlar.
Sen hala bunun neyin sessizliği olduğunu anlamadın değil mi Gökhan'cığım?
Neyin sessizliği?
Kuzuların sessizliği.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.